Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine kayınvalidemlerden açtığım bir vlogtayız. Zehra, şalımla koltuğun uyumunu şu an fark ettim.
Mükemmel.
Değil mi? Kamerada hepten aynı renk gibi çıkıyor. Aslında koltuk bir tık daha koyu sanırım. Bu arada bu şallarım taşlanmış ipek diye geçiyor. Böyle hafif renk geçişleri var üzerinde. Bir Scarf'tan geldi. 4 tanesi 100 TL kampanyası var. Kargo ücretsiz. Bone ücretsiz ve nano maskeyle geliyor. Yorumlara ben linkini sabitlerim. Oradan sipariş verebilirsiniz. Şimdi Zehra dün mü yaptın? Bir iki gün önce kuzeniyle bir resim yapmış. Size şaheser
<laughs> Mükemmel.
bir resim göstereceğim.
Şak şak şak. <laughs>
Zehra, avuçlarınızın ortası kalp gibi olmuş. Fark ettin mi? Şu özellikle.
Hayır. Oha evet.
Değil mi? Kalp gibi olmuş. Aşkla yaptıkları nasıl belli? Hangisi senin elin? Hepsi senin elin mi?
Hayır canım. Şu benim <laughs> elim belli zaten çok büyük. Sonra mavi bunlar falan. Hatırlamıyorum ki.
Zehra'nın elleri Bahadır abisine çekmiş. Biraz büyük.
Biraz mı?
<laughs> Ama çok güzel olmuş.
Ya bak bu da Sümeyye ablamın yaptığı.
Sümeyye mi yaptı bunu? Vay, Sümeyye'nin yaptığına bakın. Çok güzel yapmış ha harbiden.
Ben yapınca moralim bozuluyor.
İsterdim resim yeteneğim olsun ama
Bahadır abimin var.
Bahadır'ın var. Ben size hiç Bahadır'ın bana çizdiği resimleri göstermedim. Aa, Bahadır biz sevgiliyken, hatta yeni konuşuyorken her gün benim kara kalem resimlerimi çizip bana getiriyor.
Çiziyordu.
Aa Zehra, onlar bazanın altında. Ben size onları göstereyim.
Ve ben abime yalvarırdım ödevlerimi yap diye. Soy ağacı ödevleri veriyorlardı.
Yapmıyor muydu?
Yapmıyordu.
İyi yapmış.
Ama soy ağacı ben şimdi nereden fotoğrafını bulayım onları?
Öyle yani arkadaşlar. Bugün biz ne yapacağız biliyor musunuz? Karaoke yapacağız. Çünkü Rabia yengeler, yani Bahadır'ın yengesi, BİM'den karaoke seti almışlar. Bu akşam binaca karaoke yapacağız. Ben tabii ki söylemeyeceğim. <laughs> Ama Mehmet babam çok güzel böyle Orhan Gencebay'dan falan tam böyle onların dönemine ait şarkılar, Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay.
Ben de söyleyemem. Neydi? F ile başlıyordu. Ha evet.
O tarz şarkılar söylerken haz alıyor yani. O yüzden bugün size karaoke'ye çekeceğim. Bu arada dün değil önceki gün falan da babam böyle bir karaoke yapmış saatlerce. Bugün yapacağı zaman da ben çekeceğim, çekmek istiyorum. Çünkü çok eğlenceli oluyor gerçekten. Öyle yani. Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Bu arada kalkayım annemin yaptığı yemekleri göstereyim size. Şöyle köfte yoğurmuş. Çünkü Zehra'nın canı Survivor izlerken <laughs> köfte ekmek çekmiş. O yüzden bugün köfte var.
Burada annem taze soğanları. Bunu şey mi yapacak Zehra? Geçen gün yaptığı gibi. Geçen gün annem taze soğan kayganası mı deniyor? Kayganası yapmıştı ve ben bayılmıştım. O yüzden herhalde yine öyle yapacak. Burada biber dolması var. Annemin biber dolması böyle kıymalısı efsane olur. Burada böyle etli taze fasulye yapmış. Burada da sanırım şehriye çorbası. Ay kuru fasulye. Bu da çorba ama değil mi? Evet. Annem böyle kaygana mı?
Aha, soğan kayganası.
Soğan kayganası.
Evet.
İçinde ne var anne? Ekmek var.
Ekmek var sadece. İnce ince doğruyorsun soğanı.
Hı hı.
Tuzla birazcık bekletiyorsun. O yumuşuyor, yumuşuyor.
Tuzla. Hı.
Sonra elinle sıkıyorsun. Azıcık bayat ekmek de koyup içine kızartıyorsun iki tarafına da.
Ama çok güzel oluyor.
Çok lezzetli oluyor.
Bayat ekmekleri değerlendirmek için de çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Çok lezzetli oluyor yani arkadaşlar.
İlkbaharlarda çok yapılır bunun hakikaten.
Evet. Hani böyle biraz şey gibi gelebilir size. Soğan ve ekmek güzel olmaz gibi gelebilir ama ben çok sevdim. Çok beğendim.
Evet.
Köfteler de kızarıyor. Şimdi oturacağız sofraya.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ağzına sağlık baba. <laughs>
Hayırdır sevenleri kıydım Da sevgiyle beraber bir şarkı, bir şiir gibi dedim ben de, resmim var şu alemimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerim.
Merve yazdı. Ali Hoca gelmiş. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene.
Evet, pazar kahvaltımızdan herkese merhabalar. Böyle kahvaltımızı hazırlamaya başladık. Bu sebzeleri sabah yıkadım, gördünüz zaten. İşte peynir, reçel, domates, salatalık ve Bahadır da gitti bugün bize taze taze sıcacık simit ekmek aldı. Bahadır, fırında kaç saat sıralı beklediğinden bahsetmek ister misin?
Ay, rahat bir yarım saat, bir saat bekledim. Herkes sosyal mesafe kuralına uyduğu için. Yani buradan nasıl diyeyim yani en az 500-600 metre sıra vardı.
Evet.
O yüzden uzun sürdü biraz gelmem.
Bir de şimdi pazar günü herkes evlerde çalışmıyorlar ya, herkes böyle fırınlara koşmuş taze taze şey almak için. Ekmek, simit, biz de aynı şekilde. Burada da böyle domates, kırmızı biber, patates ve yeşil biber karışık kızartma yapıyoruz. Biz bunu çok seviyoruz Bahadır'la. Gayet güzel oluyor yani.
Ben patatesi bol kızartmada yemektense böyle az yağda kızartmayı çok seviyorum. Annem bizi öyle...
Evet, hafif eziliyor bir de. Sen o ezilmiş patates şeyini seviyorsun.
He. Annem bir de bize küçükken hep öyle alıştırdı. Hani az yağda pişirmeyi falan. O yüzden böyle daha çok seviyorum.
Aynen. Şöyle şimdi patatesimizi bekliyoruz yani. Arkadaşlar selamlar. Kamerayı böyle camın önüne koydum. Bu arada hava o kadar güzel ki ve bizim siteye asla virüs falan uğramamış gibi çocuklar. İç içi dış dışa bilmiyorum artık. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu siteye yani bir kişinin virüs gelmesi bütün siteye bulaştıracağı anlamına geliyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Şimdi biz şey yapacağız. Bahadır'la akşam yemeği hazırlıklarına başladık. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Gizem'in annesi Neşe teyze bir içli köfte yapıp satıyor. Üstüne yok yani, öyle söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Yani biz çok sevdik, çok beğendik. Biz hep kayınvalidemlerde yiyorduk. Artık biz de almaya karar verdik. Şu an buzluk içli köfte dolu. Şöyle 4 tane çıkarttık. 2 Bahadır'a, 2 bana. Eğer almak isterseniz Gizem'e Instagram'dan ulaşabilirsiniz ama kargoyla falan nasıl yolluyor hiçbir bilgim yok açıkçası.
Ya öyle dışarıya da satıyor mu onu da bilmiyoruz ki.
Ha evet, belki sadece tanıdıklarını da satıyor ama şey belki Kartal Muhasebeci var, kendi gidip elden teslim alabilir İstanbul'da.
Şöyle göstereyim. Yani inceliği falan o kadar güzel ki.
Çok güzel.
İçi falan full malzeme, bilmiyorum yani.
Evet.
Makineyle yapsa bu kadar yapamaz yani.
Aynen. Şimdi Bahadır ne yapacağını sen bize söyle.
Şimdi bebeğim, bu yapacağımız yemek Gerçekten köylerde, özellikle Ordulular için söylüyorum.
<laughs> Bunu bahsetmiştik bu konulardan.
Tam bir fındık yemeği ama bir tek şey yok. Fasulye.
Fasulye ben sevmiyorum bu yemeğin içinde.
Normalde bizim köylerde, hani bizim oralarda, yörelerde falan fındık fasulye oluyor. Biz koymayacağız.
Arkadaşlar bu patlıcanın haline diyecek olursanız dedim ki patlıcanları da ekleyebildiğimiz yerlere ekleriz. Çok çürük ama şu kısımları falan belki alırız dedim. Bilmiyorum. Belki koymayı da biliriz. Bir şansımızı deneyeceğiz.
Koyarız ya, bir şey olmaz.
3 tane böyle yarım yamalak patlıcan, 2 tane kabak, 2 tane domates, 2 tane soğan, kırmızı biber, yeşil biber ve bir adet düdüklüye ihtiyacımız var. Ve soğan söyledim mi? Söyledim. İstersen sarımsak da ekleyebiliriz bak.
Ekleyeceğiz zaten onu.
Buzlukta sarımsak. Şimdi Bahadır bütün her şeyi, beni de görün. Merhabalar bu arada. Bahadır bugün her şeyi, yani bu saydıklarımın hepsini bu tencerenin içerisine dolduracak. Reyhan abla da orada. Komşularla el sallaşıyor.
Gördün mü sen?
<laughs> Gördü. Bu tencerenin içerisine dolduracak, yemek yapacak. Ben de pazı borani yapacağım bir yandan. O yüzden pazıları yıkayacağım. Bakayım bir. Şöyle yapsak kamerayı.
Bir ayağını dışarı at kameranın.
Yo, şu an gözüküyoruz ikimiz de. Biz sen dur bakayım. Aynen. Şimdi böyle gördünüz zaten Bahadır bütün sebzeleri doğradı. Salçalı suyunu falan da şimdi ekledi.
Suyu nasıl buldun? Dur ben karıştırayım.
İyi mi ya? Biraz daha mı koyalım? Çünkü bayağı sebze var.
Evet.
Bir tık daha koyabiliriz.
Ama fazla gelmesin şeye.
Yok gelmez. Koy hepsini aynen. Fazla gelirse kapağını açtıktan sonra biraz pişiririz suyu buharlaşır. Salça olarak da biraz biber, biraz domates salçası ekledik. Şimdi kapağımızı kapatıp şöyle bir alıyoruz ve ocağımızın altını açıyoruz.
Işığı açayım mı ışık?
Yok, gerek yok, çok güzel şu an.
Hı.
Bizim soframız hazır. Pazı borani, annemin yaptığı, yani kayınvalidemin yaptığı üzüm hoşafları vardı.
Bizim yazlıktaki bahçenin siyah üzümlerinden annem her sene böyle hoşaf yapıyor.
Üzümlerinden.
Onu açtık.
Konsantre yapıyor böyle, hani su ekliyoruz, şeker ekliyoruz. Meyve suyu yapıyoruz.
Evet.
Makarna yaptık. Burada da içli köftelerimiz var.
Gel burayı da göster. Burada da böyle türlü yemeğimiz var.
Burada da türlümüz var. Biraz sulu kaldığı için kapağını açıp öyle pişiriyoruz. Biraz suyunu çeksin diye.
Evet.
Bize afiyet olsun. Elimize sağlık.
Çok sıcak şu an. Dikkat et.
Evet, çok sıcak. Ben limonu çok yakıştırıyorum.
Ben de limon yakıştırmıyorum mesela.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçi böyle arkadaşlar.
Bence olabildiğince gayet ince ve içi dolgun.
Hı hı.
Yani teşekkür ediyoruz Neşe teyze sana buradan.
Evet, siparişlerimizi vermeye devam edeceğiz biz belli ki her gün.
Evet.
Bahadır diyor ki her gün ikişer tane yeriz. <laughs>
Yani Seda da diyor ki o zaman biter hemen. Ya bitirmek için aldık zaten.
Yani doğru, evet. Bize afiyet olsun. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu organizerleri hepiniz biliyorsunuzdur. Eminim yani. Böyle internette çok var. Satışını yapan bir sürü sayfa var. Bana da yine böyle bir sayfadan geldi sağ olsunlar. Sayfanın adını yazacağım şu anda. Bu arada benim yatak odasında gardırobun üstüne koyduğum kutular da aynı sayfadan. Organizerli evim sayfasından. Böyle 2-3 tane bazaboy göndermiş. Bir sürü şöyle şu düzenleyicilerden göndermiş. Bunlar gerçekten çok şey oluyor. Nasıl desem. Özellikle eviniz darsa veya çok saklama alanınız yoksa hani bunlar çok kullanışlı oluyor. Dediğim gibi ben bunları mesela gardırobun üst kısmına koydum. Gayet güzel oldu. Bir de mesela şu üründen bende yoktu. Bu şey ayakkabı kutusu diye geçiyor. Geçiyor sanırım. Böyle açıyorsunuz, bayağı büyüyor ve içi böyle bölmeli bölmeli. İşte kışın kaldıracağınız ayakkabıları buna koyup kaldırabiliyorsunuz. Ya da ayakkabılığınız yoksa da bunu bir şekilde bir dolabın altına falan koyarak kullanabilirsiniz. Ayakkabınızı alacağınız zaman oradan çıkartabilirsiniz. Gayet kullanışlı yani. Eğer bu tarz bir şey arıyorsanız güvenebileceğiniz bir sayfa. Dediğim gibi bu benim ilk deneyimim değil. Bu sayfayla daha önce de hani çalışmıştık. Daha önce de ürünlerini kullanmıştım. Güvenebileceğiniz bir sayfa. Böyle söylemek istedim. Bir de bakınız. Benim çiçeğimin şuradan bir adet böyle yaprağı çıkıyor. Ay Allah'ım inşallah şey olacak ya. Kurtardık sayılır herhalde bu çıktığına göre, ne dersiniz? Ümitliyim arkadaşlar. Bu çiçeği çünkü çok seviyorum. Son anda kurtarabilirsem ne mutlu bana.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La İlahe illallah.
Ağzına sağlık baba. <laughs>